İngiliz futbol analiz şirketi olan Opta Sports'un verilerine göre Türkiye Süper Ligi'nde 2024-2025 sezonunun en iyi verilerine sahip 11'ini sizler için seçtik. Listeyi sitenin o pozisyonda en yüksek 3 reyting puanına sahip oyuncuları söyleyeceğiz ve onlardan birini seçerek listemizi hazırlayacağız. Kaleci olarak en yüksek puanlı isimler sırasıyla Uğurcan Çakır, Ali Şaşal Vural ve Berke Özer var. Ben burada tercihimi Berke'den yana kullanacağım. Sol bek olarak karşımıza yine sırasıyla Arthur Masuaku, Marc Bola ve Konyaspor'dan Guilherme var. Skora katkı olarak alsaydık Masuaku olmalıydı. Ama defansif zafiyetinden ötürü tercihim Samsun'dan Marc Bola. Stoper'de iki oyuncu seçeceğimiz için sırayla ilk 6 rating puanını referans alacağız. Listede Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Zeki Yavru, Robin Yalçın, Adil Demirbağ ve Rick Van Drongelen var. Listeye bir sol, bir de sağ stoper seçeceğiz. Sağ ayaklı olarak Davinson Sanchez diyorum. Sol ayaklı olarak da Abdülkerim Bardakçı'yı seçiyorum. Sağ bekte Zeki Yavru, Florent Hadergjonaj ve Claudio Winck var. Burada tercihim Claudio Winck oldu. Orta sahalardan birini defansif orta saha seçeceğim. Seçenekler Fred, Gedson Fernandes ve Gabriel Sara. Ben burada sol ayaklılardan Fred'i seçeceğim. Merkez orta saha olarak seçenekler Gedson Fernandes, Gabriel Sara ve Lucas Torreira var. Tercihimi Gedson Fernandes'ten yana kullanıyorum. İleri üçlüde sol açıkta Tadic, Miguel Cardoso ve Barış Alper Yılmaz var. Tercihim Tadic'ten yana, ofansif orta saha olarak Haris Hajradinovic, Rafa Silva ve Alexandru Maxim var. Benim tercihim Rafa Silva oldu. Sağ açık için tercihler Milot Rashica, Edin Visca ve Yunus Akgün var. Bir dönem ne kadar çalkantılı olsa da tercihim Yunus Akgün'den yana. Sıra geldi forvete. Listeyi 4 kişiden seçeceğim. Listede Osimhen, Romulo, Nuno da Costa ve Piatek var. Hepsi birbirinden kaliteli olsa da tercihimiz tabii ki Osimhen oldu. Peki siz olsaydınız kadro nasıl olurdu? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, videomuzu beğendiyseniz like atarak destek vermeyi, abone değilseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın.